Selame arklar. Bugün o kadar sinirliyim ki, sinirden B G'yi indirdim. kırk abone olunca Alperenlerle alakalı video çekecektim ama sinirden dayanamadım. Çekim dedim. Üçüncü, Alperen yüzünden dershanede sonuncu oldum. Anlatacağım ama anlatmadan önce B G'yi indirip sizlerin önünde ona mesaj yazacağız. Hayret bir şey, yemin ederim. Alperenlerden nefret ediyorum. Bu yüzden onları sevmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın lütfen. Düzgün davranan Alperenlere bir şey demem. Ama saçmalayan ve I P isteyen ve bu bahsettiğim Alperen'de bırakan. Hayatımdaki saydığım gibi üç Alperen tanıdım. Bütün Alperenleri azarlamak için bu videoyu yapmadım. Sadece üçüncü Alperen hakkında video yapıyorum. Alperenler bela olmasa iyi. Ama nerede, siz ne düşünüyorsunuz? Bu video hakkında yorum yapın ve ona sonra ne yazacağımı bilmiyorum. Şimdilik bu kadar, ben derslerimi yükseltmek için ders çalışmam iki veya üç ay video yapmayabilirim. Şimdiden özür dilerim, gelişme olursa sizlere haber vereceğim. V B Arklar.